Tamamen normal olarak karşılanması gereken bir durum. Çünkü Sayın Öcalan ve yine adada bulunan diğer mahpusların avukatlarıyla düzenli olarak görüşme hakları var.
Evet.
Bu infaz yasasında ve infaz tüzüğünde düzenlenmiş durumda. Hatta işte on beş Eylül, şimdi on üç Ekim oldukça da uzun. Yani arada normalde birkaç görüşmenin daha olmuş olması gerekiyordu. Bence artık avukat görüşlerinin düzenli olarak haftalık bir periyoda ya da Sayın Öcalan'ın çalışma takvimine uygun olarak belirlenecek periyotlarla düzenli olarak gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu tamamen normal hukuki bir durum. Dolayısıyla böyle karşılamak gerekiyor. Birileri bu ziyaretler yapılıyor diye sanki bir şeyler tırnak içinde hani bahşetmiş gibi davranan çevrelere tepki göstermek gerekiyor. Bu zaten bir yasal hak. Bu hak uzunca bir süre kullandırılmamıştı. Dolayısıyla hem aile ziyaretinin, hem vasi ziyaretinin, hem avukat ziyaretinin, hem de yine Sayın Öcalan'ın dilediği kişilerle e, telefonla görüşme hakkının ve yakınlarının onu ziyaret etmesi, yine milletvekillerinin kendisini ziyaret edebilmesinin e, rutine artık dönüşmesi gerekiyor. Bunu böyle karşılamak lazım.
Değerli Öztürk Türkdoğan, bir yandan da aslında İmralı'da bir tecrit uygulamasında devam ettiğini gösteriyor. Çok böyle düzenli görüşmelerin olmaması. Barış ve demokratik toplum sürecinde iktidarın ayak sürdüğü, zamana yaydığı, süreci provokasyonlara açık tuttuğu eleştirileri de çok yüksek sesle dile getiriliyor son dönemde. Özellikle meclis açıldı, komisyon çalışmalarını da göz önünde bulundurduğumuzda oldukça zamana yayıldığı yönünde eleştiriler var. Siz ne dersiniz? Hangi konularda ayak sürüyor, neyi sürece yayıyor ya da nasıl provokasyonlara açık tutuluyor bu süreç?
Ya tabii ya Türkiye çok ilginç bir ülke. Ya bu komisyonun kurulmasını bizzat Sayın Öcalan kendisi istemişti. E, o komisyonda yer alan e, siyasal partilerin tamamına Sayın Öcalan'ın mesajları heyetimiz vasıtasıyla, yine partimizin eş genel başkanları, yine partimizin grup başkan vekilleri vasıtasıyla, İmralı heyetimiz vasıtasıyla iletilmişti. Dolayısıyla başından beri yirmi, özellikle yirmi yedi Şubat çağrısıyla birlikte Sayın Öcalan'ın başlattığı süreçte önemli gelişmeler yaşandı. Bu süreçte P K K kendini feshetti, silah bırakma kararı aldı ve bütün bu kararların hayata geçmesinin tek aslında gerçekçi koşulunun Sayın Öcalan'ın bizzat yönetiminde ve yürütümünde olması gerektiğini ifade etti. Bunu zaten devlet görevlileri biliyor, bunu iktidar partisi biliyor, bunu Cumhur İttifakı biliyor.
Dolayısıyla siz süreci yürütmek istiyorsanız, sürecin hiçbir akamete uğramasını istemiyorsanız yapılması gereken şey sürekli olarak Sayın Öcalan'la iletişim kanallarının açık tutulması. Ben de bir insan hakları savunucusu olarak, bir insan hakları hukukçusu, hukukçusu olarak şunu ifade edeyim.
Evet.
Nefret söylemi hiçbir zaman ifade özgürlüğü adı altında savunulamaz. Çok açık bir şekilde bakın, Türkiye'nin taraf olduğu Birleşmiş Milletler Kişisel ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nde savaş kışkırtıcılığı yapmak, savaşı savunmak yasaklanmıştır. Bu yasaktır. Tam tersi barışı savunmanız gerekir. Şimdi dolayısıyla bazı çevrelere bunu ben gerçekten hatırlatmak isterim. Yani Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi ayrımcılıkla mücadeledir. Nefret söylemiyle mücadeledir. Halbuki Türkiye geçmiş çözüm süreci döneminde, yani iki bin on üç on beş döneminde bir ayrımcılıkla mücadele kurulu oluşturmuştu. O kurul daha sonra çok başkalaştı. Şimdi Türkiye İnsan Hakları Kurumu çatısı altında bir faaliyet yürütüyor ama tabii ki iktidara bağımlı olduğu için o faaliyetini de yürütemiyor. İlk defa o ayrımcılıkla mücadele kurulunun yasal çerçevesi içerisine etnik köken etnik kökenlilerin de korunmasına dair yasal düzenleme yapılmıştı. Ama tabii ki anayasada ve ceza yasalarında bu olmadığı için eksik bir düzenleme. Bu işlevini yerine getiremedi. Yani dolayısıyla siz şimdi kalkıp gerçekten iktidar karşıtlığını perdelemek için, özellikle de Sayın Erdoğan'a yönelik bir karşıtlık var. Bunu perdelemek için çok değişik kavramlar adı altında e, nefret söylemini kullanmayı ifade özgürlüğü olarak ifade etmek doğru değildir. E, ne zamandan beri e, savaşı savunmak ifade özgürlüğü olmuştur? Yani gerçekten bu çevrelere sormak gerekiyor. Siz e, İsrail'in Gazze'ye saldırısını savunuyor musunuz? Böyle bir şey savunulabilir mi? Yani şimdi e, biraz eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. İnsanların ölümünü nasıl savunabilirsiniz? Çatışmalar devam etsin nasıl diyebilirsiniz? Böyle bir şey nasıl olabilir? Biraz bence bu çevrelerin kendileriyle yüzleşmesi gerekiyor. Konuşmamın biraz önceki bölümünde ifade ettim.
Evet.
E, ulusalcı ve ulusolcu çevrelerin e, resmi ideolojiyle yüzleşmeleri gerekiyor. Resmi ideolojinin yüz yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca nelere mal olduğunu çok iyi oturup biraz düşünmeleri gerekiyor.
Barışla, demokrasiyle, eşitlikle, özgürlükle, adaletle daha fazla haşır neşir olmaları gerekiyor. Siz demokrasiyi savunalım derken adaleti savunmak durumundasınız. Bakın biz insan haklarını anlatırken, yani gerçekten kusura bakmayın bunları ifade etmek durumunda kalıyorum. E, onurlu her insan insan haklarını savunurken adaleti, eşitliği, özgürlüğü ve barışı birlikte savunmak durumundadır.
Evet.
Bu dört kavram ve insan onuru beş kavram birbirinden ayrılmaz kavramlardır. Bu kavramlardan herhangi birini birbirinden ayırdığınız zaman siz insan haklarını savunamazsınız, eksik kalır. İnsan haklarını savunmanın yanı sıra bunları güvence altına almak için de demokrasiyi savunmanız gerekir. Demokrasi denen şey çoğulculuktur, katılımcılıktır ve açıklıktır. Demokrasi rejimi böyle bir rejimdir. Çoğulculuğu savunmazsanız, yani Kürdü de, Türk'ü de, Sünni'yi de, Alevi'yi de ve farklı etnik ve inanç gruplarını savunmazsanız demokrasiyi savunamazsınız ki. Çünkü demokrasi rejimi çoğulcu bir rejimdir. Demokrasi rejimi katılımcılığa dayanır. Yani işte anayasaya aykırı olsa da milletvekili dokunulmazlığını kaldıralım, Kürt siyasetçileri hapse atalım. Bunlarla yüzleşmek durumundadır bu çevreler. Yani en yakın geçmişi anlatıyorum. Daha uzun geçmiş dönemlere gidebiliriz. Kayyum yasa, yas, yasalarını e, mecliste yaparken insanların biraz oturup kendileriyle yüzleşmeleri gerekir. Bunlarla ilgili hukuk mücadelelerini yürütmedikleri için kendileriyle yüzleşmeleri gerekir. Yani birçok konuya değinebiliriz. Rejim açık, açık bir rejimi savunacaksınız. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon demokrasinin açıklık ilkesine oldukça uygundur. O komisyonda bütün partiler var. Hani bir parti kasıtlı olarak katılmadı. E, o da nefret söylemiyle siyaset yaptığını zannediyor ama e, halkımız e, e, ilk seçimde ona da hak ettiği cevabı elbette verecektir. E, gayet açık bir faaliyet yürütü, yürümektedir. Herkes gelip orada istediğini e, söylemektedir ve kapalı toplantıda da yine o partiler neyse e, ne olduğunu öğrenmektedirler. Yani dolayısıyla ben e, bu çevrelerin e, e, biraz kendileriyle yüzleşmeleri gerektiğini, e, geçmişle yüzleşmede acı acı bazı e, olaylarla yüzleşmekten kaçındıkları için e, e, bu kaçamak yola savun, e, saptıklarını düşünüyorum. E, bence e, Orta Doğu'da barışı ve demokrasiyi savunmak çok önemlidir. Sayın Öcalan'ın e, paradigması e, çok çok önemlidir. E, ben hani bu çevrelere nacizane önerim, e, bu, bu çevreler, e, ilk önce bu çevrelerden insanlar Sayın Öcalan'la gidip görüşsünler.